Bu adam inanılmaz derecede yaratıcı. Yumurtaları Coca-Cola ile karıştırarak harika bir şey ortaya çıkardı. İlk olarak iki yüz mililitre Coca-Cola'ya iki yumurta ekledi ve her şeyi karıştırmak için şişeyi iyice çalkaladı. Sıvının rengi değişti. Ardından bunu bir blendere döktü, bir kaşık tuzsuz tereyağı ekledi ve pürüzsüz olana kadar karıştırdı. Daha sonra bir fincan kakao veya çikolata tozu ekledi ve tekrar karıştırdı. Buna bir buçuk fincan buğday unu ekledi ve iki dakika daha karıştırdı. Sonra bir kaşık kabartma tozu ekledi ve bir spatula ile karıştırdı. Tekrar karıştırmaya gerek kalmadı. Hamuru yağlanmış bir fırın tepsisine döktü. Kakao tozu serpti ve önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık kırk dakika pişirdi. Sonuç, kahvaltı için mükemmel, yumuşak, kabarık ve lezzetli bir çikolatalı kek oldu. Üstüne hatta çikolata sosu bile ekledi. Bu eğlenceli tarifi deneyin ve sıfırdan ona kadar puan verin.